Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sharp T V'de yazılım güncellemesinin nasıl yapıldığını bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Sharp web sitesine göz atın. Sayfanın üst kısımdaki menüden tüketici desteğini seçin. Öncelikle Sharp web sitesini açmanız gerekiyor. Ürünler için indirmeleri seçin. Sharp akıyorsunuzun, yani burada Sharp modelini bahsediyoruz. Sharp T V'nizin menüsüne girmek için açılım menülerini kullanın. En son sürün ürün yazılımı indirin. Kaydet seçeneğini seçin ve kaydetmek için sabit diskinizde yer açın. U S B sürücünüzü bilgisayarınıza takın ve yeni indirdiğiniz ürün yazılımı güncellemesini bulun. Dosyaları açmak için çift tıklayın. Aslında demek istediğimiz şu. Sharp televizyonunuzun Sharp web sitesini açıyorsunuz. Ürünler için indirmelerden televizyonunuzun modeline göre yeni yazılım sürümünü bulup öncelikle bilgisayarınızı indirin. Bilgisayarınızdan U S B yardımıyla e, flash belleğe atın. Yani U S B yardımıyla televizyonunuza takıp televizyonunuzda o yazılım güncellemesini otomatik olarak başlatacağınız flash belleğinizi takarak işleminizi gerçekleştirebilir ve Sharp televizyonda yazılım güncellemesini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.